Vatan sağ olsun diyorum yani. Bir değil yani binlerce mücahit feda olsun. Benim evladım son şehit değil. Son da olmaz zaten. Çünkü Allah öyle murad etmiş. İnsanlar türlü türlü hallerle imtihan oluyor. Biz de bu tatlı acı halle imtihan oluyor. Mevlam isyana düşürmeden canımızı assın diyorum ben. Benim gibi birçok yani bir ben değilim yani şehit babası olarak. Allah bizi yeryüzünde, dünya hayatında onunla mükafatlandırdı. İnşallah ahirette de şefaatleriyle mükafatlandırır da temennimiz o. Ben hep duam böyle yani. Bu süreçte bizimle beraber olan, ağzımızı paylaşan, eş, dost, tanıyan, tanımayan herkese de diyorum, ahirette diyorum sorgu gününde o anlatılması çok zor günde herkese faydası olur diyorum yani. Ben duam ondan yana, duam müşterek yani. Herkes için geçerli. Tanıyan, tanımayan, bu acımızı paylaşan. Öncelikle Ender Bey hoş geldiniz. Hanemize sefalar getirdiniz. Ben Kayseri Develi Sindelevük Mahallesi'ne Faruk Sınırtepe, Şehit Mücahit Sınırtepe'nin babası. Efendi, güler yüzlü, mütevazi, üniforma sevdalısı bir çocuktu yani. Çocukluğundan başladı, askere kadar böyle devam etti. Bir muradı varmıştı. Allah da o muradını verdi. Şükürler olsun. Aktif bir çocuktu. Babacandı. Tam bir vatan bayrak sevdalısı bir çocuktu yani. Öyle yetişti.
Babasının bunu Temmuz ayında banyo yaptırıyorduk. Şu sağ omuzunda şöyle bir kıl büyümüş, beyaz bir kıl. Ben de onu koparttım. Kocam da bana niye koparttın diye söylendi yani. Bir de şöyle çapraz komşum bir hacı annem vardı. 107 yaşındaydı. Hacı anne dedim, bir tane şey dedim, Mücahidin dedim, sağ omuzunda dedim, şöyle bir beyaz kıl büyümüş dedim. Koparttım dedim. Allah canını alsın dedi, dizime hafiften vurdu. Niye koparttın dedi. O dedi bir gecede büyür dedi, o kıl dedi. Peygamber kılı dedi. Bu çocuk dedi devletin askeri olacak dedi.
Üniversite dönemiydi. Üniversite son senesiydi. Patlama olduğunda, işte o patlamanın olduğu sabah kendi küçük kardeşiyle bir şeyler fısıldanıyorlar. Ben de hayır dedim. Vallahi baba dedi, otobüsü patlatmışlar. Etme dedim. Hadi gidiyor dedi. Bir şekilde gittik, meydanda ayrıldık yani. O benden ayrıldı. Kendi arkadaşlarıyla beraber.
Ondan sonra da orada bir paylaşım yapmış zaten sosyal medyadan. Sonradan biz şehit olduktan sonra o paylaşımları gördük. Onun gibi birçok paylaşımı var zaten. Görevi yaptığı yerlerde olsun. Sürekli bir şehitlik muradı vardı yani.
Gitmişler, bir sarı kocuğu vardı üstünde, siyah şahbası vardı, kırmızı bir kazağı vardı. Oradan geldi, ben mutfakta oturuyorum, anne dedi, ben dedi orada dedi bayrak açtım dedi. Allah'ım bana da şehitlik nasip etti dedi. Ben de hiçbir şey söyleyemedim Ender oğlum.
Babacan bir çocuktu. Sürekli zaten annesine anne baba demezdi. Annesine hacı anne. Bana da hacı baba diye hitap ederdi. Yani bir baba oğul değil de bir arkadaş gibiydik. Bende bir üniforma sevdası var. Rahmetli de aynısıydı. 3 tane daha erkek kardeşi var. Gerekirse bu bayrak, bu toprak, bu vatan uğruna onlar da canını seve seve vermeye hazır yani. Şükürler olsun yani. Biz böyle yetiştirdik, böyle gördük. Başa gelecek vardı, geldi yani. Şükürler olsun, buna hamdolsun. Allah bizi böyle bir mükafatla mükafatlandırdı. Şükürler olsun yani. Bizde de bu bizim ailede de bu son şey değil yani. Bundan önce işte babam rahmetlinin bir dayısı, bir dedesi Çanakkale'de, hanımın dedesi Çanakkale'de yatıyor. Vatan müdafaa için canını seve seve veren aziz şehitlerimizden birisiydi yani. Bu ailede dördüncü şehidimiz. Çanakkale Savaşı'ndan sonra dördüncü şehidimiz bu yani.
18 Haziran'da Kayseri'ye gelmişti Isparta'dan. Görevini bitirmişti. Kayseri'ye gelmişti o sıralar. Kayseri'deyken ilk tanışmamız 18 Haziran'da başladı zaten. Benim de kolumda aşk bilekliği vardı. Gerçek aşk gelince kopacak. O bilekliği koparttı. Gerçek aşkı buldun sen dedi. Sonra saçımdan bir tel aldı. Cüzdanın içine koydu. Şehit olduğunda da zaten onlar cüzdanın içinden çıktı. 3 sene sadece Suriye'deydi. Bir sene izine çıkamadı. Biz o sıra nişanlıydık süreçte. Bir sene izine gelemedi. Çok sıkıntılar çekti. Hani olayları bana anlatmazdı. Yok burası güzel, burası iyi. Yok biz yemek yiyoruz, merak etme falan diye söylerdi. Ama arkadaşlarının eşleri öyle söylemezdi. Makarna yiyorlar, kuyudan su içiyorlar derdi. Ama eşim bana onu söylemezdi. Et yiyorum, tavuk yiyorum, şunu yiyorum, bunu yiyorum derdi. Onlar abartıyor, sen onlara bakma, boş ver sevinç falan derdi. Hep gönlümü ferahlatmak için. Zaten şehit olacağını sürekli hissediyordu. Bana dedi ki bir gün şehit olursam dedi, yüzüğünü dedi boynuna tak dedi. Ben takamıyorum.
Çünkü yüzüğünde kan var. Sevgiliyken taktığı yüzüğümüzü takıyorum. Hani onu takamıyorum. Öyle söylemişti. Sonra İstanbul'dayken bana dedi ki sana bir üniforma göndereceğim dedi. Üniformayı dedi al dedi sakla. Zamanı gelince kullanacaksın dedi. Ben de nasıl yani dedim. Onu dedi şehit olduğumda üstüne giyip geleceksin tamam mı dedi. Ben de Mücahit Allah korusun böyle şeyler niye söylüyorsun dedi. Bir gün bir şey olursa bana Sevinç Kartal şehitliğine götür beni olur mu dedi. Adımı yaşat. Arkamda güçlü bir eş görsünler dedi. Elimden geldiğini yapabildiğim kadar.
Zaten göreve başladı. Bir ay bir İstanbul 47. Tugay'da durdu. Ondan sonra Hakkari Yüksekova'ya çektiler Tugay olarak. Ondan sonra 2 ay orada durdular. İşte Kuzey Irak, Suriye. Zaten sürekli Suriye'deydi, yurt dışındaydı. 18 Haziran'da düğününü yapmıştık. 2 yıl nişanlılı oldu gelemediğinden dolayı. Hatta geldikten bir anısını da anlatayım da geldi. Düğünü yaptık. Oğlum dedim, bir 10 gün daha dedim rapor al. Al avradını git dedim. Çanakkale'ye mi gidiyorsun? Denize mi gidiyorsun? Azıcık stres at dedim. Yok Hacı Baba dedi aynen. Yani o hareket, yani o hareketini hatırlıyorum. Yanağımı sıktı. Sürekli de yanağımı sıkardı. Hacı Baba dedi, ağzını açtın haktan, hukuktan bahseden dedi. Ama dedi, senin şu yaptığın dedi, kul hakkına girmiyor mu dedi. Yani inan ben de şok oldum. O cevabı ben o çocuğumdan almak beni daha çok yıprattı. Ve de gurur duydum yani. Hacı Baba dedi 2 yıldan beri dedi çocuğu doğmuş. Sadece dedi görüşebilirse dedi canlı WhatsApp'tan dedi, canlı görüyor çocuğunun dedi, soğuk yüzünü. Evlenmiş 2 ay 10 gün sonra dedi benim gibi dedi üst bölgesine gitmiş. 1,5 seneden beri, 2 seneden beri dedi eşinden ayrı dedi. Benim de 10 gün rapor almam o arkadaşların dedi 2 ay sonra çıkmasına sebep olur. Bu kul hakkı değil mi dedi. Tekrar yanağımı sıktı. Hadi görüşürük dedi. Yani bir yandan üzücü, bir yandan gurur verici, şükürler olsun yani. Elimizden geldiği kadar manevi olarak o yönde yetiştirmeye çalıştık. Allah ömrünü o kadar vermiş. Herkese biçilen bir ömür var. Her nefsin bir kıyameti var. Öyle bir şekilde kopuyor yani. Allah başka dert acı göstermesin bize ve ülkemizdeki bütün insanlara.
Düğünümüz 18 Haziran 2021'de oldu. 25 gün Kayseri'de kaldı. Buradaydık, beraberdik. Sonrasında direkt Suriye'ye gitti. Zaten o gece her şeyi hissediyor gibi konuştu benimle. Ben yalvardım hani gitme ne olur bırak. Mücahit dedim olsun ben de çalışırım sen de çalış bir şekilde hallederiz dedim. O da yok gülüm dedi gitmem gerekiyor dedi. Bak dedi diğer arkadaşlarım izne çıkamadı dedi. Ben de hani tamam dedim git ama geri gel ne olur falan dedim. Hani bırak. Ondan sonra beni bir aradı. Sesinde bir boğukluk var. Gülüm dedi burama bir şey oturdu nefes alamıyorum ben dedi. Ne oldu dedim. Ben dedi bırakıp gelesim var dedi. Niğde yol üstündeydi. Ben dedim ki gerçekten mi? Hadi bırak da gel ne olur dedim. Yalvardım böyle.
Yok dedi, gülüm dedi, gideceğim. Umut için, şehit olan arkadaşının ismini koyacaktı bebeğimize zaten. Umut için gideceğim dedi, geri geleceğim. Umut güzel büyüyecek dedi. Hani ben o gece ağladım, ettim. Sabah Hatay'a gitti zaten. Sonra hemen Suriye'ye çektiler. İstanbul'da yeni başladığında bana dedi ki, gülüm dedi, eğer dedi bir oğlum olursa benim arkadaşlarımdan biri şehit olursa onun ismini koyacağım dedi. Ben dedim ki Allah korusun, hani kimse şehit olmasın. Hiçbir ananın, hiçbir babanın, hiçbir eşin, hiçbir çocuğun gözü yaşlı kalmasın dedim. Sonra Umut abi şehit oldu, bana söylemedi zaten. Ben gece arkadaşların eşlerinden duydum. Sonra beni aradı. Gülüm dedi, oğlumun adı belli dedi. Umut olacak benim oğlumun adı dedi. Niye ki dedim. Sonra anlatırım ben sana dedi. Kapattı. Hani çok istiyordu oğul olursa arkadaşının ismini koymayı. Yani yanındaki arkadaşıydı zaten, aynı şeyde birlikte gittikleri yerdeki arkadaşıydı. Onun adını koymayı çok istiyordu zaten. Hatta bebeğimiz olunca dedi Nurhayat annenin yanına götürürüz senle. Ben de tamam dedim. Hani hiçbiri olmadı ama eşimden sonra çok adını veren oldu. Bilmiyorum, en çok zoru da o zaten. Hani ben koymak isterdim eşimin adını ama şimdi başkaları koydu.
Bu çocuğun her şeylerini gördüm. Rüyalarımda da gördüm, gündüz gözüme de gördüm yani. Bundan 13 sene öncesi burada deri sehpamız vardı bu odanın içinde. Yatak odasından geliyorum. Şuraya dinleniyorum şöyle. Bu neymiş? Şöyle bir güzel tabut, bir güzel tabut. Yeşil tabut. Üstünde de La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazıyor. Bu neymiş diye soruyorum. Şuradan bir nur yağıyor şu kapının oradan. Bir yaşlı dede sesini duydum. 3 defa dedi ki şehit cenazesi, şehit cenazesi dedi. Bu rüyayı orta bire giderdi. Çocukken gördüm.
Mesela o gün haberi almadan önce bir rüya gördüm. Sabah işe gitmeden önce, sabah namazını kılmadan önce sabah zaten sabah namazıyla uyandım o gün. Bu binanın önü çok aşırı derece simsiyah, karanlık ama binanın sağ tarafında iki tane şey oturma yeri kamp şey var. Oturak var. Orada iki kişi dinleniyor ama o taraf aydınlık yani Erciyes tarafı. İki kişi, iki tane uzun boylu şahıs dinleniyor. Ben kim olduklarını seçemiyorum çünkü aşırı derecede zifiri karanlık böyle.
Babam rahmetlinin sesinden bildim ben. İşte o gün dedi ki bana, oğlum dedi bugün dedi büyük düğün günümüz dedi yani. Bugün dedi mücahidimin düğünü dedi. 2 saat sonra da zaten haber aldık yani işe gittikten sonra saat 8.30 civarında haber ulaştı. Ben bu tür haberlere kara haber demiyorum yani onun da bir, o kelimenin de bir sıkıntısı olur. Bu hayırlı habere işte saat 8.30 civarı geldi yani. Hayırlı haber geldi diyeyim. Kara haber demeyeyim çünkü bizde öyle şey yok yani. O da bir isyana giriyor. Şükür o hayırlı haberi aldık. Oğlumun şehadet şerbetini içtiği haber.
Bir de mücahidime nişanlılıydı. Benim ellerime kına yandı. Ama gece ben hiçbir şey kına ne yakmadım yani. Sabahla kalktım, baktım ellerime kına yanmış. Allah Allah dedim, bu ellerime niye kına bir şey yakmadım dedim, kınalanmış dedim. Yani komşuma gittim, o da şaşırdı. Hala dedim ellerime dedim kınalandı dedim. Ben dedim ellerime dedim yani kınana yakmadım akşamdan dedim. O da Suzan'ım dedi, ellerine dedi melekler kına yakmış dedi. Mücahidin şehit düştüğü günde o kınayı bedenimde gördüm. Ondan sonra şehit 2 ay oldu. Şu ellerime yaktılar. Ondan sonra bir hocaya danıştım. Sen dedi Mücahit dedi askere giderken kınasını sen mi yaktın dedi. Ben yaktım hocam dedim. Sen dedi Allah'a onu kurban ettin ya dedi. Kınasını yaktın ya Allah'a kurban ettin ya dedi. Kına dedi sana ölene kadar yanar dedi.
2 ay sonra falan da düzenli uyumaya başladım. Hani düzenli dediğimde o sıra ilk defa bir uyudum. Haplarla uyudum zaten. Rüyamda gülüm gel dedi, elini verdi bana. Ben de elimi verdim. Nereye gidiyoruz biz Mücahit dedim. Ben sözümü tuttum sana dedi. Bak dedi yerine getirdim gel dedi. Kabe'deydik. Benim mihrimdi zaten, eşimden istediğim şeydi. Orayı tavaf ettirdi. Sonra yeşil bir kubbe vardı. 2 basamaklı yer. Bana diyor ki bu basamakları da çık da bitsin hadi. Diyorum ki Mücahit çok yoruldum ben diyorum. Yürüyemiyorum, nefes alamadım dedim. Bana dedi ki elini ver. Hadi dedi son kez bitti bak dedi. Basamakları çıktım. Güvercinler uçuşmaya başladı. Yanında da koskocaman bir ağaç vardı. Ama bu aralar göremiyor.
Şehit düştükten sonra yazdım bunu. Aklıma düştükçe yazdım, aklıma düştükçe yazdım. 25 yaşında şehit düşen mücahidim, kara kaşlı mücahidim, kara gözlü mücahidim. Seni hangi dağda şehit ettiler mücahidim? Başına yastık olsaydım üstüme düşseydin mücahidim. Altına yatak olsaydım üstüme düşseydin mücahidim. Üşüdüm anne deseydin üstüne yorgan olsaydım mücahidim. Gözümün yaşıyla sana mendil işlerim mücahidim.
Adını dillerimde hecederim mücahidim. Allah'ım seni cennetin köşklerine koysun. Peygamber Efendimizle komşu ol. Hazreti Hamza'nın ordusu ol. Anneni, babanı, üç kardeşini şehitler tepesinde bekle mücahidim. Seni Allah'ıma emanet ettim mücahidim. Annesinin bir tanesi.
Hani o anlara geri dönmek isterim sadece eşimin yüzünü görmek için. Çünkü inanmadım. Yüzünü gördüğümde de inanmadım. Dedim yok, gitmez. Gözleri açıktı. Nasıl inanır ki insan? Gülümsüyordu. İnanmadım. Oradaki askerlere dedim bak dedim gözleri açık şaka yapıyor Mücahit dedim. Yalan söylüyorsunuz dedim. Ama o soğuk tenine dokununca anladım ki gittiğini. Ama insan kabullenemiyor sevdiğinin gitmesini ve çok erken ayrıldı. Hani bu ayrılık değil ya. Hani biz 4 seneye yakın, 4,5 seneye yakın birlikteydik eşimle. Bir kere ayrılmadık. Ölüm ayırdı. Ama ölüm de ayrılık değil. Biz bir gün kavuşacağız. Ona inanıyorum.
Vallahi kuzum bir beni ferahlatan mertebesinin güzel olması. Yani Allah'ım sabrımı da veriyor ama içimden çıkmıyor kuzum. Çok genç gitti. 25 yaşında. Dile kolay. Onun yaşıtları bekar duruyor. Beni bir ferahlatan kuzum mertebesinin güzel olması. Başka dayanılacak bir şey değil yani. Geldi helikopterlerle geldi Sivas tarafından geldi. Helikopterlerin kanatları ağladı oğlum. Kuzum. Ondan sonra şöyle ilan veriyorlar helikoptere yanaşma, helikoptere yanaşma. Şöyle biraz şöyle koptum güvenliklerin elini şöyle yittim. Şalvarım ay bacağıma takıldı oraya yüzün kuyulu düştü. Beni kaldırdılar o sıraya Yakup Aleyhisselam'la Yusuf Aleyhisselam'ın kavuşmanı geldi gözümün önüne.
Yani benim gibi birçok yani bir ben değilim yani şehit babası olarak. Allah bizi yeryüzünde, dünya hayatında onunla mükafatlandırdı. İnşallah ahirette de şefaatleriyle mükafatlandırır da temennimiz o. Ben hep duam böyle yani. Bu süreçte bizimle beraber olan, ağzımızı paylaşan, eş, dost, tanıyan, tanımayan herkese de diyorum, ahirette diyorum sorgu gününde o anlatılması çok zor günde herkese faydası olur diyorum yani. Ben duam ondan yana, duam müşterek yani. Herkes için geçerli. Tanıyan, tanımayan, bu acımızı paylaşan.
Eşim de zaten beni gördüğünde tek bu ay yıldız kolyem vardı. Kız da demiş hani vatan aşkı var, millet aşkı var, ben bu kızla olacağım demiş. Gerçekten de ben zaten asker eşi olmak istiyordum. Rabbim diğer askerlerimizi korusun, ayağına taş değdirmesin. Son şehit olsun.
Hani başka kimse gelmesin, boş yerler dolmasın. Hani hiçbir ananın, hiçbir babanın, hiçbir eşin gözü yaşlı kalmasın. Hele o çocukların hiç kalmasın. Çünkü biz yüreğimiz sızlıyor diyoruz ama o küçükler, biz gene kokularını çekebildik. Resimlerimiz var ama onların hiçbir şeyi yok. Sadece şunu söylerim gerçekten, sevdiklerine daha çok sarılsınlar.
Allah şu anki yönetime güç kuvvet dirayet versin. Çünkü biz Müslümanların yani İslam coğrafyasının bir bayraktarı olarak şu an halk ediyor. İyi ki Türkiye varmış. O mazlumların gözünün yaşı, kanları işte görüyor yani Ramazan'ın içinde işte Mescid-i Aksa'da olan olayları, bazı acılarımızı unutuyor, kendi acımızı unutuyor. Allah sizlerin de sayınızı artırsın. Ben gene diyorum biraz önce söylediğim gibi bunu da şey yapmazsanız, kesmezseniz. Keşke diyorum yani sizin gibi herkes duyarlı olsa da sosyal medyada bu TikTok denen, işte YouTube denen, YouTuberler, 2, 3, 5 tane şebek çıkıyor. Binlerce, binlerce, milyonlarca takipçisi oluyormuş. Ben bilmiyorum öyle şeyleri de ama böyle şehitlerimiz 3 gün 5 gün anılıyor. Ondan sonra unutuluyor. Acı ailelere kalıyor. Yani bunu gerçekten diyorum devlet yetkililerimizin de özellikle istirhamım bu yani. Bu şehitlerimiz unutulmasın. Bir benim oğlum değil yani bütün şehitlerimiz. Biraz daha yani biz maddi değil manevi olarak devletten tek isteğimiz unutulmasın. Seçim zamanı hatırlayıp bizi seçimden sonra unutmasınlar bizi. Ben bunu diyorum, başka bir şey demiyorum yani.